Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'in 5. haftasında oynanan Samsunspor-İstanbulspor mücadelesinin sonucunu özel olarak değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, videolarımıza beğeni ve yorum yapmanızı, son olarak da kanalımızda aktif olan katıl butonuna desteklerinizi bekliyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Dün Samsun'da şok bir sonuç yaşandı. Lider İstanbulspor, lider gittiği Samsun'dan 3 farklı bir galibiyet alarak İstanbul'a mükemmel bir sonuçla döndü. 3-0'lık galibiyetle. Samsunspor taraftarlarında hani şu an bir sinir hakim. Hani ağır mağlubiyetten dolayı ama bunlar olabilir uzun yolda, hani yol kazaları olacak elbet.
Tabii ki.
İstanbulspor cephesinde ise büyük bir sevinç hakim. Hani bizim hep bir dediğimiz laf vardır ya, büyük maçlarda büyük oyuncular sahneye çıkar diye. Eduard Roca kariyerine baktığında büyük bir oyuncu mu tartışılır. Ama bu maçta çok büyük oynadı. Neler söyleyeceksin öncelikle maçın sonucuyla alakalı? Maçın tekniğine, taktiğine zaten dalacağız.
Hı. Gireceğiz. Hı hı.
Öncelikle İstanbulspor'un aldığı bu değerli galibiyet için neler söyleyeceksin?
Öncelikle İstanbulspor Kulübü'nü, camiasını kutluyoruz galibiyetten dolayı. Senin de demiş olduğun gibi Samsun'a lider gittiler ve lider döndüler.
Aynen.
12 puanla şu an İstanbulspor lider. Geçen hafta maç değerlendirmesi yaptığımız zaman da İstanbulspor'la ilgili zaten şunu söyledik. Bu takım her takıma gol atabilecek kapasiteye sahip. Bunu zaten geçen sezon da gösterdi. Ve bu sezon Altay'ı yenerek ve yapmış olduğu şu anki gidişatta da bunu net bir şekilde yine gösterdi. Bir de geçen hafta iki tane oyuncuya, daha doğrusu 3 tane oyuncuya vurgu yaptık İstanbulspor'da. Roca, Eslem, Abazay. Özellikle Eslem için şunu söylemiştim. Araya atacağı paslarda İstanbulspor'u pozisyona sokan bir oyuncu demiştik. Belki maçta çok kötü oynadı Eslem.
Eslem iyi oynamadı.
Evet, çok fazla top kaybı yaptı ama demiş olduğum konu gerçekleştirdi. <laughs> Araya attığı topla Roca kaleciyle karşı karşıya kaldı ve çok düzgün bir vuruşla maçı 2-0'a getirdi.
Aynen.
Onun dışında şunu da söyledik programda özellikle. İstanbulspor'un orta sahası işte ilerleyen dakikalarda yorulduğu zaman da Kamal İsa hamlesi var demiştik. Kamal İsa girdiği zaman da etki eder demiştik. Dediğimiz gibi etki eden Eslem çıktı. İshak girdi.
Gol attı o da sonda.
Roca'nın asistiyle de İshak golünü atıp maçın sonucunu tayin etti. Yani İstanbulspor'da zaten bu oyunu, işte bu gidişatı bekliyorduk. Ben öncelikle zaten ev sahibine bir geçeyim. Ardından İstanbulspor'da daha net bir şekilde geçeceğiz.
Samsunspor neleri yanlış yaptı sence?
Şimdi şunu söyleyeceğim. Samsunspor için transfer döneminden beri hep yorumlarımı yaptım ben. Taraftarlar ne kadar tepki gösterse de ben hani düşüncem neyse İyi veya kötü. Bunu söylemekte yükümlüyüm. Kendi içimde.
Ya ben ona tepki demiyorum. Şöyle, seninle aynı görüşte olanlar da var.
Yok var.
Farklı düşünenler de var.
Var ama
Taraftarlar da yarıya bölünmüş durumdalardı zaten.
kesinlikle ama bu mağlubiyet ardından Akhisar karşısında oynanan kötü oyunla beraber taraftarların %60'ı 70'i 80'i benim söylemiş olduğum konuya yavaş yavaş geliyorlar. Şimdi ben şunu söyledim. Kevin Boli dışında bu takımın yabancı oyuncu anlamında söylüyorum. Net bir şekilde iyi transferi yok.
Tomane,
Tomane'de ne dedik? Olur ama hani nasıl %50'nin bir tık üstünde dedik. %60 işte %65 diyebiliriz. Hani o bile çıkan iki isimlerden alt seviyede kalıyor. Kimler çıktı? Ricky Van Wolfswinkel çıktı. Kim çıktı?
Young Boys'un forveti zaten o yalandı.
Yok o yalandan değil. Başkan zaten söylemişti.
Ensame.
Hani o isim zaten gerçek değil demişti.
İmkansızdı aynen.
Ricky Van Wolfswinkel ismi çıktı. Ardından işte çıkan birkaç daha isim oldu. Zaten Ensame ismi çok...
Serdar Dursun çıktı, yalanlandı.
Serdar Dursun ismi çıktı. Fabian Klos ismi çıkmıştı Arminia Bielefeld'de ki dün zaten Bayern Münih maçında bile muhteşem oynadı.
Evet.
Girdiği pozisyonlar oldu. Yani Samsunspor transfer döneminde Kevin Boli hamlesinden başka böyle net bir şekilde bu takıma katkı veren bir oyuncu transferi yapmadı. Ben hani şöyle bir durum vardır. Bazen sosyal medyada veya işte televizyon medyasında yorumcular vardır. Taraftarlara yaranmak için kötüye de iyi der, iyiye de iyi der veya işte nasıl diyeyim sana?
İyiye kötü der, işine gelmiyorsa.
Ya kötü gidişata iyi der, kötü transfere iyi der.
Aynen.
Hep böyle taraftara yaramak için. Ama bizim sezon başından beri, geçen sezon başından beri yani daha doğrusu hiçbir zaman bir taraflara yaranma durumumuz olmadı. Biz iyiye iyi, kötüye kötü dedik her zaman. Doğru değil mi? Mesela geçen sene Samsunspor biz niye şampiyon olacak dedik? Çünkü o kadro geçen sezonun ikinci ligine göre çok ağır basıyordu ve Manisa Futbol Kulübü hatalar yapmıştı.
Çok ağır basıyordu. Aynen.
Ama Samsunspor bu sezona başlarken burada biz program yaptığımız zaman transfer dönemi daha başlamamıştı. Ben o zaman da söylemiştim. Orada seninle ayrılmıştık mesela. Sen demiştin ki Samsunspor çok iyi transferler yapacak. Ben dedim ki hı.
Valla lafını kesiyorum, özür dilerim ama zaten Samsunspor'un şu ana kadar yaptığı transferler beni de büyük hayal kırıklığına uğrattı. Şu açıdan.
İşte benim söylemiş olduğum konu oydu zaten.
Mesela Samsunspor Plumay'ını aldı kanat oyuncusu olarak.
Hı hı.
Giresunspor'un imkanları Samsun'dan daha kısıtlı. Polonya Ligi'nden Michael Nalepa'yı getirdi Arka Gdina'dan.
Evet.
İstanbulspor Eduard Roca'yı getiriyor mesela. İşte o da başka bir kanat oyuncusu aynen Arnavutluk'tan.
Kukesi'den.
Ama Plumay'ın mesela tamam Plumay'ın bu maçta oynayamadı. Mazereti vardı. Geçmiş olsun.
Hı hı.
Ama Plumay'ın oynadığı ilk 4 maçta bir şey göstermedi mesela.
Evet, geçmiş olsun dileklerim. Hı hı. Geçmiş olsun derken tekrardan şuna vurgu yapalım. Tüm korona olan oyunculara geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Aynen.
Şunu söyleyeceğim. Şimdi işte oyunculardan bahsettin. Bir de ben şunu söyleyeceğim. Bazen taraftarlar şunu diyorlar. İşte hangi dakikada takım konuşuyorsun yazın. Biz yazmıyoruz mesela. İşte buradan örnek alsınlar. Neden? Biz mesela Süper Lig'i de konuşuyoruz. İşte 2. Lig'i de konuşuyoruz. TFF'de konuşuyoruz. Mesela Erzurumspor'a Novikovas transfer oldu. İşte Samsunspor taraftarları o videolarımızı izlerlerse benim Nasıl yorum yaptım daha iyi anlarlar. Mesela ben Novikovas transferi geldiği zaman da benim Novikovas'ı nasıl takip ettiğimi sen iyi bir şekilde biliyorsun Legia Varşova'dan. Hani taraftarlar şeydeydi, sürüncemedeydi Erzurumspor taraftarı. Ben ne demiştim programda?
Evet.
İçiniz çok rahat olsun. Novikovas bu takıma çok iyi katkı verecek. Şu an Novikovas'a ne diyor taraftarlar?
Ya Süper Lig'in en iyi kanat oyuncularından biri.
Aynen.
Erzurumspor demişken Samsunspor için Arman Sadiku'nun adı da geçmişti forvet hattı için.
Arman Sadiq telaffuz edemedim.
Aynen.
Ne dedim ben? Muhteşem bir transfer gelirse. Şimdi şuradan örnek alsınlar. Ben Plumayne, işte Gıyasi'ye, Savicevic'e olumsuz deyip Novikovas'a iyi diyorsam, işte başka oyuncuya iyi diyorsam demek ki burada bir şey var. Ben izliyorum. Şimdi biz hafta sonunda Premier Ligi konuştuk kanalımızda. Neden konuştuk? İzliyoruz ki konuştuk. Ki sadece Premier Lig değil, bütün ligleri konuşuyoruz. Bir Samsun taraftarı bana yorum yazdı. Armand Gnanduillet'i sen ne kadar izledin de işte iyi diyorsun Altay için. Gnanduillet için. İşte Gnanduillet'in ne yaptığı ortada. Ve Samsunspor transferlerinin ne yaptığı da ortada.
Keçiören maçını aldı Gnanduillet.
Aynen. Onun dışında İstanbulspor maçında da gol atan oyuncuydu.
Peki sen bu maçta değişiklikleri nasıl buldun? Devre arasında Guido'nun ve Nadir'in çıkıp Ahmet Han'la Gıyasi girdi.
Hı hı.
Ahmet Han da Gıyasi de hiçbir varlık gösteremedi.
Şimdi hı hı.
Nadir 11 başladı Tomane'nin yokluğunda. Nadir'i nasıl buldun? Sen zaten Nadir'in yanlış bir transfer olduğunu söyledin.
Evet.
En başından beri.
Şimdi hı hı.
Neler söyleyeceksin? Daha gerçi ilk maçıydı. Hani biraz 2-3 maç görelim diyorum Nadir'e ama Nadir direkt pivot santrafor oynayacak bir oyuncu değil zaten. Orada öyle bir sıkıntı var.
Ya sana şunu söyleyeceğim. Hani bazı oyunculara tamam izlememiz gerekiyor diyoruz 4-5 hafta ama bazı oyuncuların da hani CV'si belli de dersin ya. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Sen bir yere iş görüşmesine gidiyorsun. Bir adamın CV'si boştur, bir adamın doludur. Boş adama sen ne diyebilirsin? Hiçbir yerde çalışmamış.
Yani hiçbir şey.
Şimdi Nadir'de de şöyle bir durum var. Hani oynamamış demiyorum. Şimdi taraftarın ona da yorum yaparlar. Şimdi Nadir'in kariyeri düşüşte. Çaykur Rizespor'a transferi o bak. Şimdi yine aynı daha demin söylemiş olduğum konuya geliyoruz. Süper Lig programında da Rizespor'a geldiği zaman da ne söyledik biz Nadir için?
Oynayamaz zaten dedik.
Yasin Pehlivan'la beraber geldi ve taraftar affedersin küfür ederek gönderdi zaten.
Zaten Rize'de maça çıkmadan gönderildi.
Aynen gönderildi. Şimdi Samsun taraftarı da zaten Nadir geldiği zaman da birçoğu olumsuz bakıyordu. Hani Çaykur Rizespor bir ay önce göndermiş, bizi bu oyuncu niye aldık diye. Ya şimdi ben bizim taraftarlar, kanalımızı takip eden taraftarlar Samsunspor taraftarları fazlasıyla var. Ve en çok desteği veren de Samsunspor taraftarı.
Aynen, çok sağ olsunlar.
Çok teşekkür ediyoruz ama biz gerçekleri söylememiz gerekiyor. Biz bir iş yapıyorsak, bu işe gönül verdiysek ben iyiye iyi, kötüye kötü demem gerekiyor.
Tabii ki de.
O yüzden Samsunspor'un zaten geçen hafta ben şunu da söyledim sana. Nadir transfer oldu ya. Mesela Tomani'ye Allah korusun bir şey olsa dedim. Ben işte transferde buna da vurgu yaptım. Koronası var. Sakatlığı var. Kart cezalı durumu var. Sen transfer yapıyorsan Tomane'nin arkasına çok iyi bir oyuncu alman gerekiyor demiştik. İyi oyuncu alınamadı. Tomane sakatlandı ve Nadir geldi. Şimdi Nadir bir şey veremedi.
Geçen hafta şunu söyledim ben. Tomane'nin arkasında ilk 11'de başlayacak oyuncuyu ben Ahmet Han olarak değerlendiririm. Çünkü bana göre Nadir ile Ahmet Han arasında hiçbir fark yok.
Ahmet Han da yetersiz zaten.
Ahmet Han bile Nadir'den daha iyi.
Bu lig için.
Neden daha iyi? Çünkü o direkt forvet, net bir santrafor.
Doğru.
Nadir kanat oyuncusu daha çok.
Ya bir de Samsunspor şurada şöyle bir hata yaptı. Savunmanın göbeğine Yamego'ya gerek yoktu yabancı olarak. Zaten Boli geldi.
Hı hı.
Recep Burak da Erkam da o kadar oynardı.
Çok rahat.
Recep Burak bence Manisa'ya gönderilmesi hata oldu.
Kesinlikle.
Yamego'nun alınacağına ya iyi bir 10 numara yabancı iş çözen ya sol beki olabilirdi ya da forvet alternatif.
Sol bek. San
Çünkü Samsunspor'un yerli forvetleri yetersiz.
ya sana ben
Şimdi Adana Demir'e bakıyorsun, yedek forvet ya şöyle yerli forvet Mehmet Akyüz mesela şimdi çok iyi bir golcü bu lig için baktığında.
kesinlikle.
Zaten bu ligdeki yerli golcü sayısı da sıkıntılı. Mesela Pulimay'ını alacağına yabancı sol açık, Samsunspor yerli bir sol açık alıp yabancı forvet de alabilirdi alternatif.
Yok ben sana şunu söyleyeyim direkt. Pulum ben sana şöyle söyleyeyim.
10 numara alabilirdi. Şu an İlyas Kubilay'dan başka 10 numara yok. Savicevic 10 numara değil. 10 numara giyiyor forma olarak, Belhanda gibi ama.
Ben sana işte onu söyleyeceğim. Ben sana şunu söyleyeceğim.
Oyun tarzı 8 numara.
Şimdi 8 numara Savicevic alınması hata. Yani Savicevic gibi bir oyuncu alacaksan hiç alma daha iyi. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Savicevic gibi bir oyuncu alacağına daha etkili bir 8 numara alsan okey derim ama şimdi ben Savicevic'i oynatacağıma Ferhat'ı koyarım mesela, atıyorum 6 numaraya veya işte bir oyuncu gelirim 8 numaraya mesela Gökhan Alsan'ı koyarım. Belki bu maçta yoktu ama ayrı bir durum.
O, oyna. O da
Yani iş yapacak oyuncuyu koyarım. Şimdi Yamego'yu al, ben sana soruyorum. Ben geçen sezon transfer dönemi başlamadan, pandemiden sonra daha doğrusu özellikle vurgu yaptım. Sezon içerisinde de vurgu yaptım geçen sene. Samsunspor'un transfer döneminde iki tane bölgesine acil transfer yapması lazım. Birincisi forvet, ikincisi sol bek.
sol bek diğeri de.
Şimdi sol bek konusunda bana katılıyor musun?
Ya şöyle katılıyorum ki
Hayır, o zaman diyordun ki mesela yerli bir oyuncu yeterli diyordun. Ben özellikle yabancı konusuna vurgu yaptım.
yok şöyle ama iki tane yerli almalıydı o zaman. Şimdi Keremcan'ı aldı.
Hayır bak işte.
Buğra Çağıran yetersiz bir oyuncu zaten.
Bak sana şunu söylüyorum. İki tane Bir dakika şunu söyleyeceğim.
Keremcan'ı hiç zorlayamayacak bir oyuncu.
Ben iki tane yerli yetmez dedim. Neden yetmez? Çünkü zaten Türkiye'de yerli oyuncu yok ki. Nereye alacaksın? Bizim Türkiye'deki yerli oyuncular rotasyon oyuncusu olur.
Ama bu ligde de yabancı sınırı var işte.
Tamam da Yamago'yu sen değerlendirdin. Nasıl değerlendirdin Yamago'yu?
İşte almayacaktın.
E işte ben sana zaten onu diyorum.
O zaman sol beki <laughs> alabilirdin.
Bak şöyle bir durum var. Sen sol beke otomatikman yabancı alacaksın. Bir. Doğru mu? İkincisini forvet alacaksın. İki. Üçüncüyü şey alacaksın. Sağ tarafa.
Yaratıcı bir 10 numara ya da kanat.
3. Yaratıcı on numara 4.
4, 5, 6, 5, 6.
Bir de defansı alacaksın 5. E zaten hakkın 6. Rahatlıkla kapatıyor. Nasıl yabancı kuralı var?
Yani
Şey nasıl oynatıyor? Ağırlığa Jesu'yu aldı Adana Demirspor. Savunmaya. O kadar hani bölgeleri doluyken işte orta sahası, forveti, ön liberosu. Değil mi?
Rasul varken bir de yani.
He. Örnek ya, bu bir bahane değil. Sen transferin noktaya yere yaparsan o yerlerde sıkıntı yaşamazsın.
Ama orada da çok büyük bir hoca problemi var. Adana Demir maçında konuşacağız zaten onu.
Ya o ayrı. Şu an konumuz zaten Adana Demirspor değil.
Aynen.
Örnek verdik. Samsunspor'un sol beke yabancı oyuncu alması gerektiğini söyledik. Ben zaten Ben hani hep şunu diyorum ya mesela ben söyledim diye. Ben bunu söylemek istemiyorum belki. Taraftarlar vurgu yapıyor. Sen hep şunu söylüyorsun da. Ya kardeşim burada biz iki kişi program yapıyoruz. Biz sezon içerisinde sezon başlamadan bir yorum yapıyoruz değil mi? Taraf takımı şöyle transferler yapması gerekiyor diyor. E şimdi yapılmadı ve kötü transferler geldi ve kötü gidiyor takım. Oynamıyor da futbolda oynamıyor yani. Böyle mağlubiyetler zaten olacak. Hani iyi giden bir takımda da olacak. Bu ayrı ama bu takım geleceğe vaat şey yapmıyor. Işık göstermiyor, ümit vermiyor, anladın mı?
Ümit vermiyor mu?
Sen şimdi şöyle söyleyeyim. Samsunspor zaten ne diyoruz? Bir maçta geriye düşsün o maçı çevirmesi çok zor. Yani çok zor. Kilidi kim açacak takımda? Sana soruyorum, orta sahada hangi yaratıcı oyuncu açacak mesela? Adana Demirspor'da diyebiliyorsun ki mesela Emircan Erkan, Kerim Avcı, Volkan Şen diyorsun.
Volkan,
Altay'da diyorsun ki Erhan Çelenk, Kapel diyorsun, Regatin, Ziya diyorsun, Gnanduillet girer yapar diyorsun.
Ziya. Evet.
İstanbulspor'da diyorsun ki Kamal İshak girer orta sahadan bir şut çeker, oyunu değiştirir. İşte Roka araya kaçar, Esem araya atar diyorsun. Şimdi Samsunspor'da hani objektif olarak baktığın zaman da Gökhan Alsan dışında, o da çok formsuz da Gökhan Alsan dışında bir de Burak Çalık dışında bir tane oyuncu diyebilir misin?
O da çok formsuz. Çok kötü başladı sezona.
Araya kaçar, araya atar, uzaktan çeker diye.
Ben şöyle düşünüyorum. Bence Samsunspor devre arasında bazı şeyleri değiştirecek transferler anlamında.
Ya mecbur değiştirmesi gerekiyor da ben şuna vurgu yapacağım.
Bana öyle geliyor çünkü
Şimdi scout ekibinin elinde muhteşem bir imkan var.
tabii canım çok yüksek.
Sezon başında yapamadığın transferi sen devre arasında yapabilir misin istediğin gibi? Yani daha doğrusu istediğin kadar hareket edebilir misin? Edemezsin.
İşte orada ekstra para vermek zorunda kalacaklar belki de.
Yok, para verip de getirmen çok zor. Niye? Oyuncu sezon başında sözleşme imzalayarak geliyor. Nereden oyuncu getirebilirsin? İşte Norveç, Danimarka çok iyi oyuncular da var zaten orası ayrı.
Aynen. Polonya.
Polonya Ligi, İsveç Ligi. Buralarda çok iyi oyuncular zaten var.
Evet. Bir de çok düşük paralara oynuyorlar orada.
Aynen. Zaten biz kendimiz her zaman ne dedik? Her takıma biz göreve talibiz. Geldiği zaman da ben bu transferlere gerçekten şaşırdım. Ben hani Novikovas'a iyi deyip Savicevic'e neden mesela kötü dedim?
Orada şöyle bence kandı. Karadağ milli takımında oynuyor diye de Karadağ milli takımı zaten iyi değil ki.
Yok, zaten şöyle bir durum da var. Her milli takımda oynayan oyuncu iyi oyuncu mu?
Tabii.
Türkiye'de oynayan oyuncuları görüyoruz milli takımda. Veya işte kimde görüyoruz? Hollanda'nın yeni jenerasyonunda baktığın zaman da çok böyle iyi olmayıp da milli takıma seçilen çok oyuncu var mesela. Onun dışında kimi örnek gösterebiliriz mesela? Yani özellikle daha önceden mesela vurgu yapacağım. İtalya'nın önceki jenerasyonlarında birçok oyuncu vardı milli takımda oynayan. Çok iyi oyuncular mıydı? Kötü oyunculardı.
Şimdi Samsunspor'un önünde çok kritik iki maç var. Adana Demir maçına kadar.
Kesinlikle.
Deplasmanda Eskişehir maçı. O maçı kazanacağını düşünüyorum bir şekilde ama haftaya
Eskişehir de şimdi morallendi bir de. O maçı zaten özel konuşacağız.
aynen hafta sonu Keçiörengücü maçı var. O maç çok kritik. O maçı ne yapıp ne edip Samsunspor'un kazanması lazım. Çünkü Adana Demirspor da sezona iyi başlamadı. 5 maçta sadece 8 puan alabildi.
Bir de şöyle bir durum var. Adana Demir Samsun maçı oynanacak Keçiören Gücü'nden sonra.
Aynen 8. haftaya kadar Samsunspor'un 2'de 2 yapması lazım. Çünkü Adana Demir maçına gidecekler. Eğer Keçiören ve Adana Demir maçlarına ters bir sonuç olursa çünkü O zaman ben devre arasında büyük bir operasyon bekliyorum yönetimden.
Aynen. Ya zaten o maçı kazansa da, yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu, takım yine böyle işte bir hafta kazanıp bir hafta beraber de kalsa bu takımın veya lider de kapatsa ilk devreyi, Samsunspor'un kesinlikle devre arasında operasyon yapması gerekiyor.
Şart gözüküyor.
Yani bu kadroyla bu iş gitmez. Ben şunu söyleyeceğim. Bazı taraftarlar yazıyorlar ama tabii %70'i 80'i artık şunu diyorlar. Ya artık 5 hafta oldu diyorlar. Takım ne zaman hazırlanacak? Bazıları diyor ya takım daha yeni yeni kendine gelecek. Hem 5 hafta oldu hem bu takım idmanlara en erken başlayan takım.
18 Temmuz gibi neydi?
Hazırlanmaya baş. Ay, Temmuz değil, Haziran gibi olması.
18 Temmuz mu neydi? Ya 16 ya 18. Yok yok, Temmuz'da, Haziran.
Şöyle pandemiden sonra en erken Tuzlaspor'la beraber başlayan takımdı Samsunspor.
Temmuz diye hatırlıyorum.
Erken başladı çalışmalara. Samsunspor idman yapıyordu Mayıs ayında.
Ben yok Temmuz diye hatırlıyorum, Mayıs değil.
Şeye gitti ya. Temmuz olur mu?
Haziran olabilir de Mayıs değil.
Şöyle bir durum var.
Mayıs'ta Tuzla playoff'lar için başladı.
Şöyle Tuzla başladı. Samsunspor da tesislerinde hani çalışmalar yapıyordu. Haziran'ın sonu gibi olması lazım. Temmuz değil.
Olabilir Haziran sonu.
Mayıs değil zaten de Haziran'ın sonu gibi.
Temmuz aynen, Mayıs değildi.
Hani imkan da var takımda. Bir de transferler erken geldi biliyorsun. Çok geç gelmedi. Yani Savicevic erken.
Forvet geç geldi.
Şimdi şöyle bir durum var. Savicevic çok erken geldi mesela.
Tomane.
En erken gelen transferdi zaten. Birinci transferdi. Daha oyuncu nerede 5 haftadır?
Evet. Vallahi Savicevic dün bir tane iyi bir şut vurdu. Kaleci çıkardı. Bir de sol ayağıyla kötü vurdu orada.
Hı hı.
Atçom'un büyük hatasıyla.
Ya zaten bu oyuncu da affedersin şut da çeksin yani.
Ya Savicevic 10 numara değil öncelikle. 8 numara.
Hı hı.
Savicevic 10 numara. Aynı Belhanda sendromunu yaşıyor.
Ya zaten biz yorum yaparken zaten 8 numara olarak yorum yaptık. Yani 10 numara zaten biz demedik ki.
Ama 10 numarayı giyince oyuncu farklı beklentilere giriyor ya taraftarlar.
Ya yok öyle bir şey yok.
Aynı Belhanda yani birebir.
Sertaç Çam da 1 numara giyiyor. Kaleci olsun o zaman Manisa Futbol Kulübü'nde.
<laughs> Manisa'da.
Aynen.
Ya başka eklemek isteyeceğim bir şey var mı?
Şunu ekleyeceğim. İstanbulspor'a geçeceğiz ondan sonra hemen. Şimdi Ertuğrul Sağlam'ın bir yorumu oldu. Daha doğrusu röportaj oldu. Hakem. Hakemlik bir durum yoktu.
Yok, dün hakemlik hiçbir şey yok.
Hakemlik hiçbir durum yoktu. Onu da söyleyelim.
Aynen.
Tekrardan İstanbulspor'da kutluyoruz. İstanbulspor'a geçelim.
Bir de Bandırma maçında da hoca atılmıştı ya hakeme sinirlenip.
Evet.
Orada da hakemlik bir şey yoktu. Pote offside değildi.
Tabii. Aynen o gol temizdi yani.
Aynen.
İstanbulspor'a geçelim. İstanbulspor'da teknik direktör Fatih Tekke, yardımcısı Orhan Çıkırıkçı muhteşem bir şekilde, evet, takımı muhteşem bir şekilde götürüyorlar.
Çıkrıkçı eski Trabzonsporlular.
Takım 12 puan oldu. Bir havaya girdi. Ya İstanbulspor bu sezon bence playoff'u zorlayacak. Geçen sezonun üzerine koyacak. Benim düşüncem o yönde. Bir de İstanbulspor'un çok iyi transferleri oldu. İki tane söylemiş olduğumuz Abazay ve Roka transferleri.
Roka.
Ve geçen hafta şu anda vurgu yaptık. Eğer İstanbulspor devre arasına kadar iyi bir yerde ligi bitirirse devre arasında ben bir iki takviye daha yapacağını düşünüyorum.
Kulübe biraz dar çünkü.
Evet, yönetim hani kulübe destek veriyor. Şey yapıyor yani, daha doğrusu kulübe Nasıl diyeyim? Önemsiyor kulübü.
Yok, zaten İstanbulspor'un para problemi yok.
Aynen.
AŞ takımı.
Yok yani hedefi de var. O anlamda önemsiyor da kulübü. O yüzden İstanbulspor'un önü gerçekten açık. Bir de 2 haftalık muhteşem bir fikstürü var. İçeride oynayacaklar. Öncelikle zaten Akhisar, ardından Eskişehir.
SS'le.
Bana göre İstanbulspor zaten yeni haftaya gelince konuşacağız ama ben bu iki maçtan en kötü 4 puanla çıkartacağını düşünüyorum. Eskişehir'in önü açık. Eskişehir diyorum. İstanbulspor'un önü açık.
İstanbulspor'un.
İstanbulspor'da şu var. Eslem'in biraz daha aktif olması lazım. Biraz daha işte İbrahim Yılmaz'ın ve Levent Ayçiçek'in oyuna girdiği zaman da ikinci yarıda kendilerini göstermesi lazım. Dün mesela Levent Ayçiçek'e bir top geldi 2-0 iken.
İlk 11'de başladı Levent. İbrahim sonlara doğru girdi.
Aynen. Levent'e bir top geldi ikinci yarıda. Dribling yaptı. Yani biraz daha depar bassa kaleciyle net bir şekilde karşı karşıya kalacak. Ya oyuncu orada depar atamadı.
O
Roka'ya bakıyorsun 90+2'de adam depar atıyor.
Levent de hazır değil. Adana Demir'de 1,5 sene yattı neredeyse.
Aynen. O da kendini göstermesi gerekiyor.
Bir şey yapmadı.
Yani İstanbulspor'un elle tutulur 2-3 takviye yaparsa devre arasında kulübeye. Hani Altay için geçen sene ne demiştik? Kulübesi zayıf. Aynı o durumda şu anda.
Aynen.
Onlar da destek verirse İstanbulspor'un önü açık. Ben İstanbulspor'u tebrik ediyorum. Samsunspor için de zaten şunu söyleyeceğim. Eskişehir maçına da özel bir programımız yapılacak. Onu da bu sonuç videosundan sonra izleyebileceksiniz. Ayrıca iki takım taraftarına da çok teşekkür ediyoruz vermiş oldukları desteklerden dolayı ve Samsunspor taraftarından son olarak bu maçla ilgili görüşlerini bekliyoruz.
Aynen. Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Ayrıca şunu da söyleyeceğim. İzleyen herkesten abonelik, ardından beğeni ve yorum bekliyoruz ve Samsunspor taraftarlarından ve İstanbulspor taraftarlarından katıl butonumuza destek. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip etmelerini şiddetle öneriyoruz.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Samsunspor-İstanbulspor maçının sonucunu özel olarak değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.